Doğum günümdü. Ben dedim herhalde bir şaka yapıyorlar. Hesabı görünce dedim doğum günü sürprizi oldu herhalde bir iki yüz elli bin lira. Sonra bir baktım yok, başka isim. Dolandırıcı olabilir.
İyi yapmış.
He. Valla ben sevindim, dedim doğum günü hediyesidir. Sonra bir baktım ki yok.
sekizi kırk sekiz geçe hesabıma para gelmişti. Benim hiç bildirim gelmemiş, şey gelmemiş. iki yüz elli bin T L yüklü bir para. E, dokuz elli beş geçe beni aradılar. Parayı dediler işte yanlışlıkla yollamışız. Ben teyit etmek için e, paranın sahibinin numarasını istedim. Beni aradı. T C'sine baktım, şeyine baktım. Gelen dekonta baktım ki evet aynı kişi. iki yüz elli bin lirayı tekrar sahibine iade ettim. Yani bizim kültürümüzde Elazığ'da yani bedava bir şey yenilmez. Yani e, haksız olarak kazandığım bir para yenilmez. Yani ailemizden, annemizden, babamızdan, dayımızdan öğrendiğimiz. Bugün yani benim de doğum günümdü. Ben dedim ya sürpriz oldu benim için. Bankayı bir bize bir ek hesap açtı. Sonra baktım ki ek hesap değil. Sonra geri iade edince yani bir doğum günü sürprizi de kaçtı bankanın. Şahısla görüştüm. Şahıs yani bir nevi mağdur olmuştu. Yani böyle ağlayacak bir durumdaydı. Hatta sordu nerelisin dedi. Dedim Elazığlıyım. Ya dedi ya ben dedi Elazığlılardan hiçbir zaman zarar görmemişim. Hiçbir zaman. Hatta bunu da söyledi, sana dedi pastırma yollayacağım. Dedim yollamana gerek yok. Yok dedi yollayacağım dedi, adresini yolla. Dedim tamam o zaman senin gönlünden ne geçiyorsa pastırmadır şeydir. Geri adresimizi yolladı. Valla kötü niyetli biri olsa beş lira da gelse vermez.